Evet arkadaşlar, ikisini. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Farming Simulator yirmi oynuyoruz. Evet, gördüğünüz üzere. Daha yeni bir tane video çektim arkadaşlar. Onu yayınlamayacağım. Çünkü oyunun sesi çok güzel. Şimdi anlaşılıyordur inşallah. Umarım ee, anlaşılıyordur. İnşallah da güzel bir video olur. Bugün sizlerle dediğim gibi Farming Simulator yirmi oynuyoruz. Ee, telefon mobilden oynuyorum arkadaşlar. Bilgisayarı yükleyemedim. Normalde bilgisayardan oynamaya çalışacaktım da bilgisayara yükleyemedi. Hata verdi, daha doğrusu yüklendi, kasıyor. O yüzden ben de hemen mobile geçtim. Mobilden oynuyorum. Zaten ben hep e, mobilden çekiyorum arkadaşlar videomu. Farming Simulator e, iki bin on altıyı da çekmiştim. P S on altı yani. Biliyorsunuz. Yani onda tam bir bölüm yapamadık. Çünkü oyun bayağı sildim, yükledim, sildim, yükledim. E, neyse fazla lafı gevelemeden videomuza geçelim. Şurada gördüğümüz bir biçer var. E, neymiş markası? New Holland T X otuz iki. E, bundan var işte, New Holland biçer yani, bildiğimiz biçer. New Holland sadece markası. Neyse e, ilk önce ne yapalım? E, traktörleri satalım ya. Bunlar güzel değil çünkü hiç hoşuma gitmiyor bunlar. Satalım hemen. Bunu satmaya da göstereyim arkadaşlar bilmeyenler, bilmeyenler için. Burada geri yapalım bir. Şuradaki üç tane çizgi var. Ona basıyorsunuz. Ve burada araçlar var. Araçlara basıyorsunuz. Buradan istediğiniz üstüne basıyorsunuz. Sat diyorsunuz. Satıyor. Biz bir şey satmayacağız. Satmayacağız. Ee, üç yüz elli dört lira paramız oldu. Şimdi ne yapalım? Ee, girelim. Araç alalım yani. Araçlar alalım.
Geri
Araçlar şuradaydı. Şöyle güzel bir traktör alacağım. New Holland alacağım ya. New Holland. Var ya. Onu da almıştım kesi. Gerçekten hiç güzel değil grafikleri. Başka bir traktör alacağım. Ee, Claas nasıldır ki? Ama pahalı, Claas da pahalı yani. Şuradaki Claas nasıl? Valtra, Valtra mı alsam ki? yetmiş lira. yetmiş bin lira daha doğrusu. Hmm. Bakalım başka hangi traktör. Buralar yani buralar pahalı. Şunu zaten almıştık. Kaç lira bu? İyi paramış ha bu. İşi var. Abi biz evet. Ok. Geri. Şimdi karalım. Ee, bir hemen bir otomatiğe verelim.
Bir dakika şunu hemen.
İşçi sürsün. Bunu biraz kas. Aa, bununki daha iyiymiş. Aynen. Ama şu önünü biraz sevmedim. Şuradaki beyaz çıkıntıları. New Holland en iyi New Holland yani şurada grafikleri iyi olan New Holland.
Mor kalalım bir tane. Ee, neyse.
Şu kaç lira paramız kaldı ona bakalım. Bu video alım satım işi olacak yani arkadaşlar. Bir şey alıp satacağız yani. Yani ilk bölümde öyle araçlar falan alalım yani. Kısa, uzun lafın kısası. Yoruldum gerçekten. Şimdi Roma kuralım. Şu yirmi lira diyordu. Bizim kaç? Dur tamam tamam. Hayal yeter zaten. yüz yirmi lira paramız vardı. Yetiyor geri. Hep yanlış tuşa basıyorum. Satın al. Evet. Ok. Diyelim. Diğeri. Tamam, yüz lira paramız kalıyor zaten. Şu romorku takalım klasa.
İkinci bölümü arkadaşlar bugün çekerim. Yarın yayınlarım. Bunu zaten şimdi birazdan yayınlayacağım. Düzenleyip video yayınlayacağım. Aman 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 vurmayalım, aman sakin. Seni bir eve götürelim. Sonra ee, saman top... O neydi? Neyse boş verin. Ee, saman toplama makinesi. Allah! Saman toplama makinesi alacağım. Dayı bana bir yol versin. Tamam. Vermedi diye ben kendim geçtim. Bismillah. Gerçekten çok zor sürmesi ya. Gel oğlum gel gel gel. Hops. Bas bas bas, pati atıyor. Ben şuraya koyalım traktörümüzü. Allah Allah Allah, ben de durdu. Allah. Şu ayağı çok takılıyor. Bir dakika. Şuralara gelmedi. Şurada dursun bu. Bismillahirrahmanirrahim. Birden kendimi şarampolde buldum. Bir baktım kendi arabam üstüme doğru geliyor. Aman tanrım dedim. Evet evet hadi hadi çıkabilirsin. Hadi. Gerçekten çok zor bunu sürmesi ya. Allah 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 Allah. Arkadaşlar ben bunu buradan bir çıkartayım. Evet arkadaşlar çıkarttım. Şu anda böyle bir yere koydum. Burada dursun aslında. <laughs> Şaka şaka. Çıkartalım hemen traktörü buradan. Hadi oğlum. Çıkabilirsin. Çık oğlum hadi. Hadi güveniyorum sana. Hadi çıktı. Çıktı hadi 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 şurada dursun. Şimdi biz şurada traktör dursun. Biz ne Hollanda'ya geçelim. Bunun için nasıl güzel. Ama direksiyonu kare ya. Sanki Minecraft oynuyoruz ya. O da gerçekçi değil içi. Evet şu anda şu yükleme vagonlarını alacağız. Ee, seksen lira ucuz. Satın al. Evet. Geriye yirmi lira paramız kalıyor. Aynen. Bunu da aldım hemen. Biçerin arkasından biz gidelim böyle yavaşça. Allah. Bismillah. Oyuna daha tam sınamadım ya. Hatta ta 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 ta. Hadi dön. Aşağıdan gideceğim ya. Şu bayırdan çıkacağım. Klasın çıktığı yerden çıkacağım. Çok hızlı ama ha. Allah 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 Allah. Bismillah. Aman aman nerelere geldik. Daha yeni evdeydik. Bu arada arkadaşlar Enes Gaming'in kanalına abone olmayı unutmayın. Ee, aşağı linklerden veya açıklama kısmından bulabilirsiniz onun kanalında. Onun kanalı çalındı, yeni bir kanal açtı arkadaşlar.
Normalde bayağı onun abonesi vardı. otuz yedi, kırk abone vardı pardon. Aynen, toplamda kırk abonesi vardı. Ama maalesef çalındı. Yeni kanal açmak zorunda. Onu desteklemek istiyorsanız yukarı kartlardan veya aşağı linklerden bulabilirsiniz onun kanalında. Neyse. <clears throat> Gösteririm videonun sonunda, gösterebilirsem gösteririm arkadaşlar kanalını. Yürüyelim. Sürüyor mu? Aynen sürüyor. <clears throat> Yoruldum gerçekten ya. Konuşmaktan boğazım ağrıdı. Oğlum. Allah Allah Allah. Gerçek şurada şu direksiyondan sürmesi çok zor. Yanlış yöne saklıyoruz. Dış grafikleri güzel. Oyunun dış grafikleri güzel ama iç grafikleri çok kötü. Neyse biz işimize bakalım. Ee, yirmi iki çıkarsa arkadaşlar mo mobilde yirmi ikide oynarız yani arkadaşlar. Bu arada ben bunu satın almadım bu oyunu. Ee, bir tane uygulamada yükledim. Onu da e, başka bir videoda gösteririm arkadaşlar. Happy Mod. Zaten herkes biliyordur. Bayağı kişi biliyordur bu Happy Mod'u. Play Store gibi, Play Store gibidir. Sadece paralı oyunlar beleş içinde. Bence güzel bir uygulama. Virüslü falan da değil yani. Virüslü diyenleriniz varsa virüslü değil. Güzel bir uygulama. Neyse biz tarlamızı sürelim. Aa bir dakika. Motora takılmış. Gel oğlum. Buraya kim koydu bu motoru? Kim koydu? Veysel abi sen mi koydun motoru? Bunu koyan kişi tam bir maldır. Kendimden bahsetmiyorum ama. Ben koymadım kesinlikle. Evet hadi oğlum. Şuraya koyalım oğlum. Oyun biraz kasıyor sanki. Neyse şöyle olsun. Çiçeğin içi de güzelmiş ama hoşuma gitti. Sese baksanıza. <laughs> Oğlum sen basma. Ha tamam. Devam ki. Sürüyorsun değil mi sen abi? Tamam. İç kameradayken insan güzel oynuyor da dış kameradayken beceremiyorum şahsen. Kırrrr, hor, kış kış kış. Sürüyor mu? Heh. Al oğlum şunu. Nedense oyun, oynar, oyun oynarken hep böyle ağzımdan <laughs> araba sesi çıkartasım geliyor. Gel gel oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Yapabilirsin oğlum. Toplasana ya. Topla topla.
Oğlum biz pulluk almadık. En önemlisini unuttuk. Biz pulluk almadık. Neyse zaten bir şey döver satacağız ya, oradan alırız. Bir döverle fazla işimiz kalmıyor arkadaşlar. Ekim makinesi de alırız. Daha buğday falan da aman. Buğday falan da satacağız arkadaşlar. Lan ben açmamışım. Ben de neden bu kadar hızlı gidiyor diyorum. Allah Allah. Dön ya, dön kardeşim, bir dön ya. Ben de Allah Allah. Motor yavaş giden motor diyorum. Nasıl hızlı gidiyor diyorum. Allah Allah. Açmayı unutmuşum yani. Dön abi. Ne oldu, nerede kaldın ya? Gerçekten ben bu oyunu oynayamıyorum yani. Hadi oğlum yap. Hadi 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 hadi. Ha yaptın oğlum, helal olsun. Gel abi gel. Allah'ını gel ya. Gel hacı abi, gel hacı abi, gel. Gel. Aman. Bas hadi gidelim ya, boş ver. Açık da olsa kapalı da olsa gideceğiz. Ben de neden bu kadar hızlı gidiyor diyorum. elli ile altmış diyorum. Allah Allah diyorum. Arham baksam ki. Makine açık değil. <laughs> Ay yoruldum ya, gel. Sapmayalım yolumuzdan. Sapıyoruz ya, yoldan sapıyoruz. Ha en kritik noktaya geldi. Biraz koyalım. Ops. Dur, dur, dur. Ha, durdu. Şimdi sağa kıracak. Sağ mı sola kıracağız pardon. Aynen sola kıracak. Kıracak ya sağ ya sol, ikisinden biri, sağ ile solu karıştırırım. Ha çekiyor yavruya bak be. Ne çekiyor ha. Basalım. Hadi oğlum. Aman yarabbim. Hadi oğlum bas abi. Sen ha. Yemin ederim motor yerine ben güçlük çekiyorum ya. Bu nasıl bir iştir? Ha bu haritaymış. On iki dakika olmuş abi video. Hiç kesmedim ya. Arkadaşlar en iyisi ben tarlayı böyle geleyim. Zaten bazı yerler hızlandırırım. Tarlayı bitirmeye geliyorum arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar bir doldu. Hemen açayım videoyu. Evet gidiyor biçerin yanına. İlk defa duymuş gidiyoruz biçerin yanına. Evet. Genişten alacağım. Harmanlık geliyorum. Allah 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 yavaş. Oğlum sen neden böyle tarlanın içine duruyorsun? Ben gerçekçi oynamaya çalışıyorum. Sen neden tarlanın içine duruyorsun? Allah Allah. Kırır durduk mu? Motor gidiyor. Bir sürüyor. İşimiz de zor. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim artık. Yani yoruldum. Videoyu da e, montaj yapacağım. E, videonun sonuna gelelim artık. Dediğim gibi Enes'in yeni kanalına abone olmayı unutmayın. Videomuza da beğen, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Neyse artık videonun sonuna geldik. İkinci bölüme görüşmek üzere. Görüşürüz.